Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok keyifli Sol Yanım dizisinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sol Yanım dizisinin 6. bölümünden de fragmanlar geldi ve şu anda 6. bölüm yayınlanıyor ve 6. bölümün kareleri de çıktı. Ben de hemen sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve önceki videolarımda da Sol Yanım dizisi hakkında tüm bilgiler bulunmaktadır. Sizler de umarım izlersiniz ve çok güzel bir dizi, çok keyifle izliyoruz ve herkes beğeneceğinden eminim. Ve Serra'nın çok güzel kendini doğal göstermesi ve Selim'in doğal halleri herkesi çok sevindiriyor. Asena'nın sinsi planları, Biricik'in sinsi planları diziye renk katıyor ve çok güzel bölümler izleyeceğimizden eminim. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.